Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda yazı gereçleri üreticisi Visconti'nin Türkiye için özel olarak ürettiği Visconti Türkiye dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz özel Türk bayraklı kutusunda kalem severlere sunuluyor. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içinden Türk bayraklı bir kartımız çıkıyor. Kalemimizin garanti kartı. Bir de kutumuzun kenarında pirinç bir malzeme üzerine Visconti Türkiye yazısı, Türk bayrağı işlemesi ve kenarlarına lale desen işlemesi yapılmış bir plaka konulmuş. Oldukça güzel bir görünüm kazanmış. Şöyle kalemimizi alalım. Kalemimiz krem rengi bir gövdeye, kırmızı bir kapağa sahip. Kapağın arkasında ay yıldızımız işlenmiş. Reçinenin yapısından dolayı kapaktaki renk geçişlerinden dolayı şöyle renk geçişlerini gördüğünüzde sanki ay yıldızlı bayrağımız dalgalanıyor hissi veriyor. Kapak yüzüğünde kullanılan gold aksamda lale deseni işlemeli olup gold aksamda kullanılmış. Kapak klipsinde Visconti'nin Ponte Vecchio Köprüsü'nden ilham aldığı klipsi kullanılmış. Yaylanabilme özelliğine sahip. Şöyle Visconti yazısı kazım olarak işlenmiş. Oldukça güzel bir görünüm kazanmış. Şöyle kapağımızı yakından incelediğimizde evet, gold aksamlarla krem gövdeyle çok güzel olmuş kesinlikle. Kalemimizde mıknatıslı kapak sistemi kullanılıyor. Şöyle kapatırken mıknatıs belli bir yerde kapağı kavruyor ve oturuyor. Oldukça güçlü bir tutuşa sahip. Şöyle çektiğimde de onu görebiliyorsunuz. Evet. Kavrama bölümü de yine aynı şekilde gold aksam kullanarak krem rengi gövdeyle gerçekten güzel bir uyum yakalanmış. Visconti medium uç kullanılmış, altın kaplamalı. Şöyle ucumuzu incelediğimizde Üzeri Visconti yazısı ve desen işlemesi ile süslenmiş. Kalemimiz hem universal kartuşla hem de pistonla kullanabiliyoruz. Şöyle açtığımızda gövdesini içinde pistonu ile birlikte geliyor. Şöyle mürekkep çekmelerde piston milimizi şöyle aşağıya alıyoruz. Daha sonra kalemimizi belirli bir seviyeye kadar şişe mürekkebimize daldırıp şöyle piston tepe başlığımızı çevirerek mürekkep çekme işlemini yapıyoruz. Mürekkep çekmede yani biraz yavaş çekerseniz hava yapmasını engellemiş olup tam dolum sağlayabilirsiniz. Yani sonuna kadar geldiğinde mürekkep çekme işlemimiz tamamlanmış oluyor. Daha sonra gövdemizi birleştiriyoruz. Ve kalemimiz yazıma hazır bir hale geliyor. Notlarımızı keyifle alabiliriz. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Visconti Türkiye dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.